Figo belgeselini izleyenler görmüştür. Yani ondan daha büyük bir olay yok.
O bambaşka ama ya. O böyle Barcelona kaptanıydı.
O daha büyük, ondan daha büyük bir şey dünyada yok, tamam mı?
Abi başına, adamın kafasına hayvan başı kesip attılar yani.
Yani dolayısıyla bu domuz başı attılar falan.
Ya söylemeyeyim dedim de işte.
Şimdi domuz kafası falan. Abi bir tek domuz kafası değil, neler attılar. Demek dolayısıyla ama bak şimdi şurada orada da bak.
Ama domuz kafası yuh ya.
Belgeseli izleyenler görmüştür. Belgeseli izleyenler görmüştür. Guardiola'ya soruyorlar. Ne diyorsun diye. Kaptan. Pep Guardiola o zaman Barcelona kaptanı. Figo gitti. Ne diyorsun? Barcelona kenti yakmışlar. Yakılmış. Kent yakılmış ya. Real Madrid otobüsü şehre girdiğinden andan itibaren tacizlerle karşılaşıyor. Otele girişte özel gardiya siviller koruyor. Yani Katalonya polisi değil, İspanyol polisi koruyor filan. Yani öyle bir nefret ortamında soruyorlar ne diyorsun diye. Bize çok yardımcı oldu. Onun kararı gitmesini istemezdik. Gittiği takımda başarılar dilerim diyebiliyor abi. Yani bu o zaman Pep Guardiola işte öyle Pep Guardiola oluyorsun.
O da Guardiola'nın medeniyeti yani.
İşte öyle Pep Guardiola oluyorsun ama. Takipten çıkma filan. Ne abi, çocuk musunuz siz abi?
Şimdi yalnız Figo'da bambaşka bir şey var abi.
Yani demek istediğim şu. Yani şimdi o Figo öyle bir durumda bile yani o kadar bir şeyli ihanet yani. Tamam yani Judas gibi. Böyle, tamam.
Judas zaten diyor. Niye çok kızdılar biliyor musun?
Judas ha. Yani Hazreti İsa'yı satan şey gibi görülüyor adam.
Tarihinde Barcelona kaç yılında kuruldu?
Ola bilmiyorum 1901 2 mi?
Ya işte Barcelona tarihinde böyle
1902. 1901 mi? 1899 ha. Neyse abi bu adam,
Barcelona tarihinde böyle Katalan olmayan ilk iki kaptan böyle Popescu ile Figo beraber oluyorlar. Sonra böyle Popescu ayrılınca Figo oluyor. Guardiola oynamayınca zaten Figo kaptan.
ben de diyorum ki işte buna rağmen adam diyor ki başarılar dileriz.
İşte ya öyle bir Judas'tı bunlar. Kerem kaptan değildi abi. Galatasaray, Fenerbahçe, İspanya İç Savaşı gibi savaş yapmadı abi. O takımla değiller ya.
Evet abi.